Herkese hayırlı haftalar. Yeni bir yayında beraberiz. Konusu geldikçe malum adil düzenle ilgili çözüm önerilerimizi anlatacağımızı söylemiştik. Şu anda Kasım ayına doğru giriyoruz. Ekim, Kasım, Aralık. İşte 2024'ün sonlarına doğru geliyoruz. Türkiye'de çok yani beklenmedik bir konu oluştu. Yoğun bakımlarda bazı hastaların ölmesiyle oluşan,
Evet. Evet. Bebekler.
bebeklerin ölmesiyle tabii adli ve hukuki bir sürece girdiği için konuya girmeyeceğiz ama böyle bir süreç var. Ve bu sürecin oluşturduğu müthiş bir güven kaybı, hastane ve hastalık problemi, sağlık problemi ile ilgili bir bakış açısı var. Bir olayın hukuki tarafı var, bir de idari tarafı var. Yani acaba sağlıkta da bazı şeyleri konuşmak gerekiyor mu? Sağlıktaki yapılanmamız düzgün mü değil mi? Tabii biz buradaki şeyimiz şu, bir adil düzen önermesi olarak, sistemi olarak buna bir karşı cevap vereceğiz. Yani karşı cevap dediğimiz şu, sistemin yeniden reforme edilmesi için ne yapılması gerekiyor konusunu konuşacağız. Yoksa işte şöyle olmuş, sağlıkta böyle olmuş, şurada bu olmuş. Bunlar zaten haberlerde takip ediliyor.
Onları herkes biliyor.
Bunları herkes biliyor aynı şekilde.
Herkesin bilmediği bir şeyler.
Evet.
Teşhis ve tedavi, çare ve çözüm ne?
Evet. Teşhis ve tedavi, çare ve çözüm ne? Şurada şimdi Reşat abi güzelce sayfasının üstünü çizdi aslında. Adil Düzende Genel Hizmetler kitabımız var bizim.
Evet.
Bunu Medhal yayınlarından basmıştık fi tarihinde.
500 sayfa.
500 sayfa. Bu sadece genel hizmetleri anlatıyor. Yani adil düzen sisteminin işletmelerini değil de genel hizmetler. Genel hizmetler dediğimiz kısım ne? Bunlar bugünkü devletin verdiği hizmetlerden örnek vereceğim. İşte mesela güvenlik hizmeti bir kamu görevi ise adil düzende de bir genel hizmettir. Sağlık hizmeti de bir genel hizmettir.
Sağlık hizmetleri var. Ana başlık. 24 genel hizmetten biri de sağlık hizmetleri ama bildiğiniz klasik şu anda yaşadığınız genel hizmet sağlıkla hiç alakası yok.
Evet. Hiç alakası yok.
Bambaşka bir sistem.
24 genel hizmet ve bir de başkan 25 ediyor.
Evet.
Aslında 25 tane bir hizmet modeli var.
25 tane tabii.
Başkanla beraber
Başkanlıkla beraber 25.
25 tane ediyor. Şimdi buradaki sağlık sistemimiz ne öneriyor bizim? Veya bugünkü sağlık sistemi, dünyadaki sağlık sistemi diyelim, nasıl çalışıyor? Ve biz buna ne öneriyoruz? Doğru mu abi?
Evet. Doğru.
Giriş yapalım mı buradan?
Buyur, buyur.
Şimdi bugünkü sağlık sisteminde, yani dünyada bazı örnekler var. İşte kamunun ücretsiz verdiği sağlıklar var. Amerika gibi yerlerde Sağlık sigortası yaptırıyorsunuz, ücretini ödüyorsunuz. Ya da hastaneye gidiyorsunuz, çok yüksek bir meblağ ile beraber hani hastalığınıza göre bir ücret ödüyorsunuz. Türkiye'deki gibi de kamu sağlığı dediğimiz işte prim ödeme sistemi veya da prim ödeme gücünüz yoksa bir küçük cüzi bir ücret ödeyip sağlık hizmeti, yani işiniz yoksa sağlık hizmetlerinden kısmen ücretsiz yararlanıyorsunuz. Hatta ücretsiz yararlanıyorsunuz. Böyle bir yapı var. Tabii bunu kim ödüyor? Devlet sübvanse ediyor. Yani devlet diyor ki siz hastaneye gidin, o hizmeti alın. Sonra hastanelere diyor ki hastaneler siz bunu bize fatura edin. Bir de şöyle bir durum var. Şehir hastaneleri oluşturulmaya başlandı. Yani dünyada ne kadar örneği var bilmiyorum. Burada da şöyle, kamu bir garanti veriyor. Yani hasta başı gibi bir yaklaşım var. Yani kişi özel teşebbüs olarak hastaneyi yapıyor veya kurum. Sonra devlet buna bir garanti veriyor. Yani binayı geri alacak ama işte doktorlar devletin, diğer hizmetlerin tamamı bu işletmenin olmuş oluyor. Bir de böyle şehir hastaneleri var. Ama tabii geçen bir doktor arkadaşımızla konuştum. Yani bu meseleyi, bu şu anda yaşanan meselenin çıktığı kaynak noktası olarak. Şimdi şöyle bir durum var. Devlet tabii bu ödenekleri veriyor ama nasıl ki hani alışveriş poşeti hala 25 kuruşta kaldıysa bazı şeylerin <laughs> güncellemesi yetişmiyor. Veya da bütçeden dolayı orası uygun, işte bu fiyata yapılır deniyor. Ama kurtarmıyor. Yani maliyetler tedavinin devletin verdiği şeyi kurtarmıyor. Bu sefer de aslında hastaneler sıkıştırılıyor. Hastaneler sıkıştırılınca ve belli prensipler düzenle işleyen kurumlar olduğu için bundan kaçmak için gördüğümüz kadarıyla farklı metodolojilere girilmiş, gayri hukuki metodolojilere girilmiş. Ve bunun sonunda da aslında çok vahim bir durum ortaya çıktı. Şimdi peki biz ne öneriyoruz? Reşit abi, birinci şeyimiz. Gireyim mi? İzin var mı?
Buyur, buyur, buyur.
Şimdi bizim önermemiz şu. Bizdeki sağlık sistemi genel hizmet ücretsizdir.
Tabii.
İkincisi bir prime, evet, bir prime dayalı değil, primsizdir.
Aidatsızdır. Primsizdir. En önemli çare ve çözümdeki bizim şey.
Evet.
Bu.
Ya şimdi şöyle bir şey çıkabilir. Ya primsizdir. Primsiz sağlık hizmeti mi olur? İşte herkes bu sefer hastaneye gider, işte tedavi olur. Zaten şu andaki rakamlar şöyle.
Evet.
Onları da konuşmak lazım.
Onu da baştan vurgulayalım. Bizde tedavi yok zaten. Hastane yok. Bizde şifahane var. Bizde sağlığı koruma var.
Yani seni hasta olmadan sağlıklı yaşatıyor siz bizim sistem.
Şey o
En önemlisi o.
ha,
Hastalanmıyorsun bizim sistemde.
onu açalım abi şimdi.
Onu açalım esas.
Hastane yok falan deyince şey olmasın yani böyle
Hani baştan doğruyu doğruya işaret edelim ki <laughs>
bilimsellikten uzak kalıp böyle kırıkçı çıkıkçı modeli gibi bir şeyden bahsetmiyoruz yani.
hayır, hayır, hayır.
Şimdi insanlar şeye gelmesinler böyle bir modele. Şimdi
Hazreti Peygamber onu söyleyelim. Biz hasta olmayan bir ümmetiz diye meşhur bir sözü var ya. Biz hasta olmayan bir ümmetiz. Peki nasıl hasta olmuyoruz? Nasıl hasta? Hastaneler diye, hapishaneler diye bir şey yok adil düzende. Niye hapishane? Niye hastane? Niye hastalanıyor?
şimdi
Ki onları zaman zaman anlattık. Hani bizi bilenler, genel olarak bilenler, ilk defa duyanlar tabii ki çok garip karşılayacaklar ama adil düzen çalışmalarını bilenler, kulak dolgunluğu olanlar bile ne demek istediğimizi bilirler, anlarlar.
evet, şimdi şöyle tabii biraz iç sistematiğini de anlatmış olalım. Birincisi prim yok. Yani prim yok derken nasıl olmuyor? Zaten bugün siz de verginizi ödüyorsunuz. Kamu bunu bir yerlere harcıyor. İşte belediyelere veriyor, oraya veriyor vesaire.
Ne yani? Yani orada.
Yani size bir hizmet veriyor. Siz priminizi, şunu diyebilirsiniz. Ya primi ödemiyor. Kamu bunu nasıl yapacak? Yani kamu bunu nasıl üstlenecek ve ödeyecek?
Evet.
Şimdi birinci soru bu gelebilir. Yani kamunun bir bütçesi zaten var. Bu bütçenin paylarındaki farklılıklaşmadan gelecek. Şimdi bizim bu 25 genel hizmetimiz aslında ürettiğimiz bütün çıktılardan gelen 25 genel hizmete gelen paylardır. Bu payları daha önce bir videoda anlattık diye hatırlıyorum. İşte ticaretten gelen %2,5 var. Arsaların ve yapıların gelmesinden, yatırımdan gelen %10 paylar var. Madenlerden gelen %50 paylar var. Tarımdan gelen paylar var. Ama ürettikçe alıyor. Bir vergi şeklinde bugünkü gibi nakdi gelirin artmasıyla değil, çıktıların yani üretimin artmasıyla, malın artmasıyla bunlardan pay şeklinde alıyor. Bu genel gelen bütçelerden de %2,5'unu diyelim, ticaretten gelen %2,5'unu buraya aktarıyor genel hizmete. Bu genel hizmetteki 25 payın 24 artı 1 payında bu payını hastanelere, sağlık hizmetine, önleyici tedaviye aktarıyor. Şimdi peki buraya kadar geldik. Bir diğer modelimize gelelim, değil mi Reşit abi?
Tabii.
Diyelim ki bugünkü gibi bir hastane var. Bu model nasıl çalışacak bizim sistemimizde? Hani uygun görülür görülmez ayrı bir şey. Bazı yerlere dokunur dokunmaz, ona da yapacak bir şey yok. Şimdi birincisi şu. Mesela bugünkü hastaneler baktıkları hasta başına bir ücret alıyorlar
Evet.
vatandaştan. Bir de devletten bir pay alıyorlar.
Bizde ise hastaneye önden bir ücret ödeniyor. Yüksek bir meblağ ödeniyor bütçe olarak ona veriliyor. Yani diyelim ki bu yıl bir hastanenin öngördüğü ödeme miktarı 100 bin birimse oraya 200 bin birim ödeniyor.
Evet.
Veya 300 bin birim ödeniyor. Yani bunun bir aritmetik bir ortalama oranı var. Yüksek bir meblağ ödeniyor. Onun defterine, cüzdanına kaydediliyor. Yalnız hastaneye deniliyor ki sana gelen hasta başına bu payın düşmeye başlayacak. Şimdi siz hastane olarak ne yapmanız lazım? Önleyici tedaviye geçmeniz lazım. İşte iyi gıdalar kullan, değil mi? Organik gıdalar kullan, immün sistemini, bağışıklık sistemini kuvvetlendir. Doktorun sizin yaşamınızda hasta olmanızı önleyici. Geçen hatta bir doktor arkadaş dedi ki 20 yıl önceydi bu önleyici tedavi. Yani insanın onun bir tıpta bir şeyi var. Şimdi yanlış söylemeyeyim. Bu dedi bizim tıp fakültelerinde okutuluyordu ama artık kaldırılmış.
Evet.
Yani hasta geldiğinde artık hastanın işte hangi ilaç neyi tedavi eder ona bakıyoruz. Önleyici tıp modeli yok.
Evet. Yok.
Şimdi örneği evet.
Şimdi insanları hastayı müşteri haline getirdi kapitalist sistem.
Evet.
Türkiye'de de maalesef o uygulanıyor. Büyük hastaneler kuruluyor ve müşteri gözüyle bakılıyor ve işte garanti de veriliyor. Yap işlet devret bile değil, yap işlet devam et ve müşteri gözüyle bakılıyor. İnsanları iyileştirmek için hastaneye geldiğinde çalışılmıyor. Onu da böyle hastaneye, doktorlara, eczanelere ve ilaç sektörüne burada çok önemli bir vuru. Meşhur Canan Karatay.
Karatay, evet.
Ona bir röportajda, kısa bir röportajda internette ulaşılabilir, soruldu. Daha en başta Türkiye işgalde mi dedi. Onun alanında. Evet dedi, işgaldeyiz dedi. Sağlığımız işgalde. Ama Cumhuriyet'in 101. yılını kutluyoruz. Ama işte 101 yıl önce göre Cumhuriyet kurduk, istiklalimizi eldik diye. Diyelim siyasi istiklali ama sağlık başta olmak üzere ekonomi ve gıda vesaire birçok alan maalesef işgalde.
Şimdi çok
Yani teşhis bu, teşhis açısından. Peki tedavisi bu ne bu işin? Çaresi ne, çözümü ne? İşte anlatmaya çalışacağız birkaç dakikada.
şimdi bu tespit çok doğru. TÜİK verilerinde 2000'li yıllardaki hastaneye giden hasta sayısı 160 milyon civarında. Yani işte nüfusun iki kişi yılda, yani bir kişi iki defa gidiyor gibi yaklaşık.
En az iki defa. En az.
Bugün bu sayı 900 milyonun üstüne çıkmış.
Korkunç.
Yani şu, evet hastaneler çok iyi bir şekilde yapıldı. Çok daha ulaşılabilir, çok daha hızlı.
O senin konuştuğun doktor arkadaşı. Doktor Lütfü Hocaoğlu bizim, Mehmet Lütfü Hocaoğlu.
Evet.
Bizim o 25-30 yıllık çalışma arkadaşımız. O diyor ki genç nesiller hepsi hasta. Hepsi.
Ya bu zaten bu şimdi hani böyle şeye girmiş olmayalım. Bir veri var ortada. Bu veriler zaten TÜİK'te
Bunlar resmi verilere göre söylüyoruz bu teşhisi.
2016'ya kadarki zaten veriler şeyde var. TÜİK'in sitesinde var. Şimdi demek ki biz hastalığı azaltamadık. Hastalık artmış. Hastaneye ulaşım artmış. Bunun bir miktarı hastaneler çok konforlu oldu. Türkiye gelişti. Bir miktar hastanelere ulaşım kolayladı. Yani hani ulaşım kolayladı. Hastaneler çok fazla yapıldı. İnsanlar çok kolay bir şekilde ücret ödemeden ulaşıyor. Tamam, bunun da bir etkisi vardır. 160 milyon olsun 300 milyon değil mi? Ama 160 milyonun 900 milyonun üstüne çıkmış olması demek yaklaşık 5-6 katı fazlalaşmış demesi şu demek. Yani demek ki bizde hastalık da artmış. Yani hepimizin kronik veya da ne diyelim bir miktar bir yerlerde hata var.
İlginç bir şey söyleyeyim. Daha 2 gün önce gördüm. Meşhur bir tıp profesörü. Her günde makale yazan en meşhur gazetelerimizden birinde makalesinin adı bu. Yani yaşama süremiz uzadı ama sağlığımızı kaybettik diyor.
Evet.
Makalesinin başlığı bu. Anlayın durumu yani.
Şimdi
Daha uzun yaşıyoruz güya ama sağlıklı yaşamıyoruz.
bununla ilgili mesela bir şey söyleyeyim. Pandemi sürecinde ne beklenirdi? Batı'daki ülkelerde hastalık daha az olması, Doğu'da Pakistan, Hindistan değil mi? Afrika'daki ülkelerde daha böyle patır patır insanların ölmesini beklerdi.
Ölmesi bekleniyor.
Ama en fazla yoğun şey Amerika'dan başladı. Amerika, İngiltere, gelişmiş ülkelerden başladı ve yani bizim gibi veya da daha üçüncü ve gelişmemiş ülkelere doğru gitti.
Evet.
Bunun sebebi ne olabilir? Birincisi şu, hazır gıda yok. Yani gıdayı biz tıbbın dışı.
Paketlenmiş, ambalajlanmış bütün gıdalar sağlıksızdır.
Evet.
Kimyasallar var içinde ve bunu zaten artık tıbbın ihlaslı akademisyenleri diyorlar ki paketlenmiş gıdalardan uzak durun çünkü sağlığa zarar.
Çünkü oradaki insanlar, ben gittim Afrika'nın birçok yerine, yiyecek bir şey bulamadığınız zaman zaten vücut bir de hareketliyseniz suya gidiyor adam. Sürekli yürüyor vesaire. Bizim gibi böyle <laughs> yani ben kendimden örnek vereyim.
Tabii.
Kilolu değil.
Obezite batıda var.
Obezite yok. Sağlıksız beslenme yok.
İlginç bir şey mesela çağın en önemli hastalığı kanser. Hindistan'da o biliyorsunuz nasıl yaşıyor insanlar fakr-ı zaruret içinde ve tıkış tıkış kanser yok.
Neden? İşte onun nedenleri biliniyor, ehli biliyor.
Yani şimdi tabii bunlar bizim tespit noktasındaki şeylerimiz. Bunlara biraz odaklanmamız lazım bu sayının düşmesi için. Ama bizim sistemimizde bunun düşmesinin sistematik olarak olması lazım birincisi.
Evet. Doğru, doğru.
Şimdi burada bir bütçeleme ve hastane yapısını anlatmış olduk. Yani doktor hastaya bakmasa bile bağlı olduğu, onu seçen hastaların, yani bugünkü aile hekimliği gibi hastaneye gelmese bile doktor ücret kazanıyor.
Evet.
Yani ve fazlaca ücret kazanmış oluyor. Böylece aslında size şunu diyor. Kışın işte dikkat et, biraz limon ye, işte kalın giyin, şuna dikkat et, immün sistemini, bağışıklığını kuvvetlendir, yediğine içtiğine dikkat et. Çünkü hastalık bize yani ya soğuktan gelir, ya yemekten gelir, bağışıklıktan gelir veya Allah göstermesin bir kaza geçirirseniz bu gelebilir. Bu ayrı bir şey.
Bütün hastalıklar yediklerimizden ve içtiklerimizden oluşuyor. Ve tabii bir de havanın tabii temiz hava, temiz.
İkinci bir şey daha var. Doktoru seçme meselesi.
Evet.
Şimdi doktoru seçebildiğiniz zaman ve doktor hani
Doktor kelimesini bile sevmez oldum ben.
hekim.
Hekim, hekim, hekim. Hekimin görevi seni hastalandığında tamam tedavi etmek, o son merhale. Doktor, senin hekiminin görevi seni sağlıklı yaşatmak. Sen sürekli onun kontrolü altındasın. O sürekli hastalanmayacak şekilde, yani sağlıklı bir şekilde nasıl yaşayacağını öğretiyor ve ücretini de adil sağlık düzeninde seni sağlıklı yaşattığı için alıyor.
Evet.
Sen doktorunu seçiyorsun. Bak işte esas demokrasi zaten adil düzende var. Öbürleri hep sahte demokrasi, sahte seçimler. Sen seni en sağlıklı şekilde yaşayacak doktorlardan en uygun olanını seçiyorsun. Onun görevi de seni hasta olmadan sağlıklı bir şekilde yaşatmak. Yani işte koruyucu hekimlik adı üstünde.
Şimdi tabii bu seçim dediğimiz şeyde hani ya doktora gitti, ücreti zaten alacaktı. O zaman doktora gittiyse bu hekimi seçmesi olumsuz bir şey gibi bakılabilir.
Yok, tam tersi, tam tersi, tam tersi.
Hayır, bu kıdemden kaynaklı olarak paydan çok bakan hekim elbette yine çok almış olacak ama genel bütçedeki o hastanenin ve o şey, o paydan
Tabii ki. O paydan, bütçeden sağlığa alan paydan alacak, almış o.
ayrılan paydan almış olacak. Ama tabii ki hastaya bakıldığı için o bizim üstten verdiğimiz miktar genelde düşmüş olacak. Yani daha az biz masraf yapmış olacağız.
Tabii ki.
Çünkü daha çok ücret kazanmak için hasta olması gerekir insanların. Üçüncü mesele de şu. Aslında eğitime de bir miktar girmiş oluyoruz. Burada mesela şimdi Doktor, diyelim bir doktor yetiştirdi. Bugünkü eğitim sisteminde de yani bu her alanda böyle. Doktoru siz mezun ettiniz, diploma veriyorsunuz. Ama öğretmenlerin onda bir şeyi yok. Yani bir icazeti yok. Hangi doktordan ne öğrenmiş? Tecrübesi nedir? Vesaire gibi. Bunu sadece tıp alanında düşünmemek lazım. Bu icazetlerle beraber de kendi tecrübesini, yani TUS var ya mesela bugün işte sınavlara giriyorsunuz. Bunun gibi yetkinlikleri de arttırarak aslında tıp dünyasında da bir açılım yapmamız gerekiyor. Ya biz kamuda şöyle bir şey var.
Tabii.
Merkezi olarak bütün meseleyi merkezden kontrol ediyoruz. Ama merkezden kontrol ettiğimizde şimdi bu hastanelerin bakım maliyetleri var. Cihazları var. İşte tüpleri var, ne bileyim yani sarf malzemeleri var, hekim maliyetleri var. Şimdi bu hastane bunu bir şekilde çıkartması lazım ki ayakta kalabilsin. Şimdi bu taraflara tevessül etmemesi için, ki bu olay yani kabul edilebilir bir olay değil kesinlikle. O zaman bu taraftaki sistemi bizim düzgün kurmamız lazım.
Tabii.
Bence sağlık probleminde yani üzerine yoğun düşünmemiz gereken bir konu ama Türkiye'de tabii her köşe başında bir ne diyelim direnç noktaları oluştuğu için yani bizim söylediklerimiz inşallah yerine ulaşır.
Evet. İnşallah. Bu konuyu şöyle toparlayalım. Biz Üstad'la, Süleyman Karagüllü hocamla yaklaşık 20 yıl önce oturduk. 25 hafta bu 25 genel hizmeti işledik ve her hafta A4 şu büyüklükte 10 sayfa yazdık bu konularda. Sonra siz sağ olsunuz medhal olarak kitaplaştırdınız. 500 sayfalık bir kitap oldu. Bunun anlaşılması için ben sadece şöyle bir özetleme yapacağım. Bir, en başta tabii başkan var. Sonra 25 genel hizmet var. Ama bu 25 genel hizmet her biri dörtlü bunlar. 4, 4, 4, 4, 6 tane 4, 4 kere 6, 24. İlk 4 kayıtlar, yani her şey hani kayıt dışı, kayıt dışı diye şikayet ediliyor ya bu var olan bugünkü sistemde. Evrak kayıtları, yapı kaydı, muhasebe kaydı ve envanter muhasebesi, hesap. İlk 4 o. İkinci 4 çok çok önemli. Her şeyin başı. İlmi dayanışma, mesleki yani iktisadi dayanışma, ahlaki yani dini dayanışma ve siyasi yani sosyal dayanışma var. İlim zaten bütün bunların hepsinin 25'inin de rehberi. Onu kaybettik biz. O ilim olmayınca hiçbir şey olmuyor. İlim hem kendinin, bu ilmi dayanışmalar, ilmi kurumlar. Bunlar hep kurumsallaşmış yapılar. Bu dörtlü, ikinci dörtlü veya en önemli dörtlü ilim. İlim konusunda neredeyiz? O teşhise de tedaviye de girmeyelim. Sadece adını analım. Mesleki, iktisadi dayanışma. İşte bugün tabii geçmişte loncalar vardı. Ahilik teşkilatları vardı yani Osmanlı, Selçuklu zamanında. Şimdi de her mesleğin odası var.
Öyle anlasın insanlar. Bir de dini dayanışma, yani ahlaki dayanışma. İşte ahlak nasıl tefessüh etmiş durumda biliyorsunuz. Bir de siyasi danışmalar, yani sosyal dayanışmalar, yani partiler var. Bu önemli bir dörtlü. Bu adalet de kalmadı bu ülkede. Adil isminde adalet olan bir partiyle yönetilmemize rağmen 50 yıldır. Şimdi burada da tespit, tescil, tahkik, tahkim hizmetleri var. Tespit, bir olay oldu, tespit ediliyor. O tespit edilen tescil ediliyor, kayda geçiliyor. Sonra tahkiki yapılıyor onların. En sonunda tahkim, yani hakemlik sistemiyle. Hakimlik, geçen bir çalışmamızda onu dile getirdik, anlattık. Yani hakemlik sistemiyle, savcılık sistemiyle, avukatlık sistemiyle adaleti sağlayamazsınız. Vurgulayarak hakemlik, hakemlik, onu da işte bu cinayetler sebebiyle, yani siz idam kısası getirmedikçe veya diyeti, onun karşılığı olan, alternatifi olan diyeti getirmedikçe adaleti sağlayamazsınız. İşte her gün insanlar bebekleri de öldürüyorlar, çocukları da öldürüyorlar, kadınları da öldürüyorlar. İnsanlar eften püften sebeplerle birbirlerini de öldürüyorlar. Öldürüyor. Her gün bu üçüncü sayfa haberleri gazete artık birinci sayfaya taşınır oldu. Dolayısıyla adalet de yok. Yani tespit, tescil, tahkik, tahkim hizmetleri olmadıkça. Gelelim bugünkü konumuz olan sağlık konusuna. Sağlıktaki dörtlü de şu var: planlama hizmetleri, bakım hizmetleri, sağlık hizmetleri ve güvenlik hizmetleri. Sağlık hizmetleri de bunların detaylarına girmiyorum ama sağlık hizmetlerinde bir aile var, iki topluluk, üç yollar, dört ilaç vakfı var. Bak vakıf, vakıf sistemiyle çözüyorsunuz. Şifahaneler, hastaneler diye bildiğimiz yerler, şifahaneler var. Sağlık güvencesi var adil düzende o başlık altında. Kooperatif teşhis ortaklığı var. Yani problem, senin bedensel veya ruhsal neden problemlerin var. Onu teşhisi koyan ve en son tedavi rehberliği var. Bu bir bütün olarak sistemdir. Adil düzen, adil dünya düzeni, adil devlet düzeni. Hani bu işin koca koca kitaplarını da yazmış bulunuyoruz biz. Hani bu iki ciltlik, her biri 600 sayfalık. Hep gösteriyorum bu çalışmayı. Adil düzen veya İslam düzeni, silm barış düzeni, bir devlet veya bir bütün dünya adil düzene göre, İslam düzenine göre barış, savaş değil de barış düzeni nasıl yönetilecek? Hepsini yazdık. Yani bu işin kitabı konuşuyoruz. Kitaplarını yazmışız. Ha bunu bilmeyenler Necmettin Erbakan diye Birini duydular. Necmettin Erbakan da 40 yıl boyunca bunları anlattı, anlattı. Biz de Erbakan Hoca vefat ettiğinden beri anlatmaya devam ediyoruz. Sen bir videoda nasıl takdim etmiştin? Adil Düzen çalışmalarının hafızası Reşat Nuri Erol. Yani ezbere de konuşmuyoruz. İşte sen bizimle 30 yıldır çalışıyorsun ama biz de 50-60 yıldır çalışıyoruz. Allah bir gün insanların, insanlığın, önceki ülkemizdeki insanların 80-90 milyonun, sonra da 8 milyar insanın bu çare ve çözümlere, bu teşhis ve tedavilere kulak vermelerinin bir, ikinci merhalede anlamaları, üçüncü merhalede bunları kurumsallaştırmaları, dördüncü merhalede de bunu bir medeniyet, üçüncü bin yıl adil düzen medeniyeti olarak kurmaları nasip etsin diyelim ve bu olacak. Allah nurunu tamamlayacak. Kapitalistler, kafirler istemese de. Hani ayet de var bu konuda. Ben bu kadar da iktifa edeyim.
Şimdi ya sağlık konusunu tabii şey yaptık.
Buyur.
Konu sağa ve sola doğru geçiyor ama sağlık konusundaki temel çözüm önerilerimiz basit gelebilir. Ama basit şeylerin uygulanması için iki tane şey vardır. Direnç var karşıda. Birincisi çıkar ilişkileri. Üçüncüsü de alışkanlıklar.
Evet.
O yüzden bunları da odaklanmadan çözmek biraz zor olabilir. İnşallah yeni yayınlarda görüşmek üzere. Bununla iktifa edelim mi abi?
O da şöyle oluyor. Bir medeniyet, hani insanın nominal ömrü o hani son olumsuz gibi bazı yerlerde konuştuk gibi oluyor. Arkadaşlar, muhterem bizim izleyicilerimiz, şu insanlık şunu bilmeli. Bir insanın nominal ömrü 100 yıl. Hani insan doğar, o çocukluk, gençlik dönemleri ayrı bir dönem, olgunluk dönemi ayrı, yaşlılık dönemi ayrı. Şimdi insanın nominal ömrünün merhalelerini düşündüğünüz gibi 1000 yıllık medeniyetin de nominal ömrü 1000 yıl. O 1000 yılda merhaleler var ve şu anda biz 3. bin yıl hakka dayalı adil düzen veya İslam düzeni medeniyetinin kuruluş aşamasındayız. 24. yılındayız daha milenyumun. İşte 2 ay sonra 25. yıl başlayacak. Dolayısıyla ve bu medeniyet 300 yılda kuruluyor. Öyle kolay değil. Sonra 400 yıl istikrar dönemini yaşıyor. Sonra da 300 yılda gerimeme ve çöküş dönemini yaşıyor. Dolayısıyla insanlık, hani bir saydım ya önceki programda 5 peygamber, Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Muhammed. Bunlar 5000 yılda milenyumların ortalama başında gelmiş, medeniyet kurmuş peygamberler. Şimdi peki ne olacak? Şimdi o peygamberlerin ulul azm, azimet sahibi, medeniyet kurucusu peygamberlerin varisleri olan alimler gelecek ve o medeniyeti kuracaklar. Bu kadar basit, böyle olacak inşallah. Biz işte o medeniyetin ilmi ve verilerini topluyoruz, kitaplarını yazıyoruz işte.
Yapılan bu inşallah.
Abi yine dertli bir şekilde <laughs> şey yaptık. Evet, burada iktifa edelim inşallah. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.
Bu kadar bu konuda.
Allah'a emanet.